Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evimi tanıtıyorum. Ev vlogu çekiyorum. Hadi başlayalım. Salonu gösteriyorum ilk. Salon böyle, kirpimi göstereyim. Kirpim böyle. Nasıl ama, tatlı mı? Burada da çantam var. Mutfağımız tam ışık olmamış olabilir, özür dilerim. Salonu var ama çok karanlık olduğu için gösteremeyeceğim. Burası ablamın odası. Ablamın da bir tane davçonu var. Buraya elinizi sokabiliyorsunuz. Uyuma oyuncağı gibi bir şey. Kulağa bak. Sonra benim odamı göstereyim. Benim odam da böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.